Değerli dostlarım, A yüz bir yirmi sekiz otuz bir Temmuz tarihleri arasında geçerli meyve ve sebze ürünlerinde karpuz dört elli yerine iki doksan beş gibi yüzde otuz dörtlük bir indirimle sizlere sunulmuş. İthal muz otuz dört doksan yerine yirmi iki doksan gibi yüzde otuz dörtlük bir indirimle sizlere sunulmuş. Patates on doksan yerine yedi doksan gibi yüzde yirmi sekizlik bir indirimle sizlere sunulmuş. Soğan sekiz doksan yerine yedi doksan gibi yüzde on birlik bir indirimle sizlere sunulmuş. Kıvırcık yedi doksan beş yerine üç doksan beş gibi yüzde ellilik bir indirimle sizlere sunulmuş. Maydanoz üç doksan beş yerine bir doksan beş gibi yüzde elli birlik bir indirimle sizlere sunulmuş. Domates on beş doksan yerine dokuz doksan gibi yüzde otuz sekizlik bir indirimle sizlere sunulmuş. Marul yedi doksan beş yerine üç doksan beş gibi yüzde ellilik bir indirimle siz değerli dostlarıma sunulmuştur. Bu fırsatları kaçırmayalım. Hepinize hayırlı uğurlu günler diliyorum.